Sevmek iyi bir katlanma sebebi olabilir mi?
Bu iyi bir konu başlığı olur.
Değil mi?
Bunun üzerine hakikaten konuşmayı arzu ederim eğer vakitte olursa. Şunu söylemem lazım. Bakın sizle beraber şunları aldıktan sonra beraber gülümsedik. Neden gülümsedik? Çünkü baktığımız zaman hani burada stüdyoda işte 100 kişiye yakın insan var ve baktığımız zaman hani neredeyse %80'i şey gibiydi, değil mi? Eşime katlanıyorum demiş en fazla.
Kocama katlanamıyorum diyor. O kadar çok kişi var ki.
Ortak payda eş burada vallahi.
Ortak, evet. Buradan da galiba şunu anlıyorum. <coughs> Bizim hayatımızı en fazla geçirdiğimiz, hayatımızın en fazla hem mutluluğunu hem mutsuzluğunu, paylaşımlarını yaşadığımız yer galiba bizim aile yapımız. Bu aile yapımız zannediyorum evleninceye kadar bizim annemiz, babamız ve kardeşlerimizle yaşadığımız yuva oluyor. Evlendiğimiz andan itibaren de eşimiz ve çocuklarımız oluyor. Ve zaten böyle de olmak zorunda. Ama artık her şey orada beklendiği için orada yaşanan şeylerle galiba bizi en fazla etkileyen de o oluyor. En fazla hayal kırıklığına uğradığımız yerde o oluyor. Buradaki izleyicilerin de büyük hayal kırıklığına uğradığı nokta hep eşleriyle ilgili. Belki de hep katlanarak gitmek zorunda kalmışlar. Ama Zahide Hanım demin konuyu açtı. Dedi ki ya bir dakika ya, bu katlanmayla sabır arasında hani bunlar sabır mı katlanıyor mu hangisi?
Nasıl bir fark?
Bence çok önemli ve doğru bir noktaydı orası. Biz hep şöyle düşünürüz bakın. Yaşamda psikiyatrların kafası şöyle çalışır efendim, size doktorluk sırları verelim mi psikiyatrist olarak?
Lütfen, lütfen.
Verin verin lütfen. Lütfen.
Psikiyatrların kafası şöyle çalışır. Bize hep hikayeler anlatılır. Hikayeyi dinlerken ben hep şuna bakarım. Bunun içindeki süreç sağlıklı bir süreç mi, sağlıksız bir süreç mi? Şunu biz biliyoruz efendim. Sağlıklı süreçle giden durumlar sürdürülebilir durumlardır. Devam edilebilecek durumlardır.
Örnek verir misiniz buna?
Kişi devam edebilir. Yani şöyle, ben eğer sevdiğim, sevgi ilişkisi kurduğum bir eşle beraber, çocuklarım var ve bir işim var, işimi severek yapıyorum, ona gidiyorum, hakikaten işime ruhumu koyarak gidebiliyorum. Bütün bunları ben götürebiliyorsam, bu sağlıklı bir süreçtir ve ben bunun içerisindeki benim yaşadığım mutluluk gerçek mutluluktur. Yani bunu kim böyle yaşıyorsa gerçektir. Peki, sıkıntılar olacaktır, aynen.
Burada sıkıntılar olsa dahi mutlulukta tabii sürdürülebilir bir süreç bu.
Çünkü yaşamın içerisinde şöyle bir şey bilmiyoruz. Yani dikensiz gül bahçesi ben bilmiyorum, dikensiz gül bilmiyorum. Burada bir tane var galiba dikensiz. Ha?
Onu galiba
Özel hazırlanmış.
Bilmiyorum vallahi dikensiz mi bilmiyorum. Bana verdiler, ben size veriyorum.
<laughs> Peki, şunu galiba bize düşündürtmek ve konuşturtmak için herhalde getirdiler bu gülü. Yaşamda bütün güzelliklerin galiba bir bedeli olabilir diye. Şimdi burada daha ağır bir bedel mi var efendim?
hocam, evet, biz yeni tanıştık ama ben sizi çok sevdim. Sanıyorum ki duygular karşılıklı. Şimdi benim için bunu yer misiniz?
Bu da önemli bir atasözü değil mi? İnsan sevdiği için çiğ tavuk bile yer denir, değil mi?
Yani O gülün dikenleri var ve gülü veriyorsunuz ama dikenine de katlanmak zorunda mıyız? Gerçekten sevdiğimiz için çiğ tavuk yemeli miyiz?
Değil galiba. Burada şöyle bir şey var. Biz hepimiz efendim verdiğimiz kararlarla ilgili karar verirken kendi varoluşumuzu nasıl koruyabileceğimize dikkat etmek zorundayız. Şunu size net olarak söyleyeyim. Bunu ekran başındakilere de net olarak söyleyeyim. Varoluşunu sağlayamayan, varoluşunun sınırlarını çizemeyen insanın yaşamda sevilebilme ihtimali de yoktur.
Yani kendi sınırlarımızı mutlaka çok net çizmeliyiz diyorsun.
Bilmeliyiz. Hayırım olabilmeli. Bir dakika, benim temel değerlerim şudur ve bu temel değerlerde iş şuraya geldikten sonra ben bundan sonrasına eyvallah demem diyebilmek, emin olun size değer kaybettiren bir şey değil, tam tersine değer kazandıran bir şeydir. Yanlış galiba şurada efendim. Yanlış şuradan çıkıyor.
Nerede?
İnsanlar bulundukları ortamlardaki durumu kaybetmemek adına. O durumu da niye kaybetmek istemiyorlar? Bağlayalım. Kendi varoluşlarını kaybetmemek adına. Şimdi buradaki insanlar bir taraftan biz dinlerken bir taraftan içinden şunu geçiriyor. Ya doktor bey de şimdi burada böyle konuşuyor ama bilmiyor ki yani eşim eşim. Ne yapacağım ben evden çıksam yani nasıl yaşayacağız? Ekmek parası nasıl? Ben bunu yapmak zorundayım. Yani bayılıyor muyum ben ama diye içinden geçiriyor olabilir.
Aslında
İnanın geçiriliyor demek ki, evet.
Ya hepsi de güldü bakın. Ama galiba şunu söylemem lazım. Doğrudur ki hakikaten yaşamda bizim karnımızı doyurmamız lazım. Bunun için de doğrudur ki bazı yapıları sürdürebilmekle ilgili iyi niyetimizi kaybetmeyelim. Bütün mesele o yapının içerisindeki dengenin bir ucu sizlersiniz efendim. Dengenin bir ucu o ekranın başındaki izleyicilerimiz.
yani hep karşı taraf değil, siz de bunun dengenin bir ucunda.
Dengenin bir başında.